Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile beraberiz. Bugün Haktan Bey'in arabayı Mercedes'e montaj yaptık. Arabamız 1800 motor Mercedes. Şöyle alıyorum arabayı.
Daha başlar
Neler hissediyorsunuz? Quantum nasıl bir sistemmiş? Bize söylerseniz seviniriz.
Valla 10 dakika oldu. 1,5 litre daha aşağıdayız şu anda. Daha 2 litreye yakın diyebiliriz.
Tamam efendim.
Uzun yolda da tahmin ediyorum bu daha da fazla olacaktır.
Kesinlikle efendim.
Şu an için gayet her şey iyi.
Tamam.
Tecrübelerimi yine devamlı olarak paylaşırım İstanbul.
Şu anda şöyle göstereyim. 7.6'ya kadar aldı.
Evet. 373 diyor. Demin 200 küsur diyor. 200, 250 falan da hatta.
Evet efendim. Evet efendim. Ben sizden önce söyleyecektim. Siz benden önce söylediniz.
Evet, ben baktım.
Tamam efendim. Menzilimiz artmış.
Yani tam sağdan çıkacağız.
378 kilometreye çıktı. Beyin.
Takriben 10 kilometre yol yaptık.
Evet.
250'den 370'e çıkmış senin.
384 oldu.
Bunlar hep sana bonus olarak yazıyor Hakan abi.
Evet.
İnşallah.
385.
<laughs> Cüzdan yeşilleniyor yani.
Hayırlı akşamlar ustam. Şu anda yaklaşık 315 kilometre yaptım. Yakıt sarfiyatım da 9'dan 7.4'e düştü. Ortalama hızım da 130, 125, 130 civarındaydı. Yaklaşık 1,5-2 litre civarında bir şey oluştu. Tasarruf oluştu. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.